Araba tutkusunu abi çocukluğumuzdan beri var zaten, görüyoruz bu abilerimizde görmek kaydıyla. Biz de başladık. E, yıllarımızı verdik desek yeri var diyelim. İlk arabam değil, birkaç tane de aracımda bu şekilde yaptım. En son bu araca emek sarf ettim. Emeklerimle bu hale getirdim. Müzik tabii ki ruhun gıdası diye tabir ettiğimiz, seviyorum müzik sistemini. Artı fuar için hazırladım ben. Ya olumlu olumlu tepki veren de var, olumsuz tepki veren de var tabii ki. Sonuçta e, mahalle aralarında açmıyoruz tabii ki. Bu toplum fuar alanlarında olsun genellikle orada. Tabii cadde sokaklarda da açıyoruz ama genellikle yüzde doksan beş olumlu tepki alıyor. Abi sesli stickerlar dahil üç yüz elli milyar tarzında bir şeyi var, amfisinden aküsüne kadar, işlemcilerine kadar üç yüz elli binlik bandında bir harcama yaptım aracıma. Çok dikkat çekiyor evet, bununla ilgili zaten e, dediğim gibi toplumda olarak genellikle genç kardeşlerimizin, çocuklarımızın e, daha çok ilgisini çekiyor. Fotoğraf çekilenler oluyor kardeşlerimizden. Bu şekilde bir şey yaptık. Doğru mu yaptık, yanlış mı, ama beğenerek yaptık.
Vallahi doğdu doğalı araba tutkusu var. Halı kenarında oyuncak arabaları oynamayla başladık. Zamanla iki buçuk senelik emeğin karşılığı bu- buradayız şu an. Vallahi şu an yüz binden sonra saymadım. Ya sonu yok yani bu işin. Tesisatından olsun, müzik sistemi, air'i, jantı. Ya evde canımız sıkıldığında çıkıyoruz Uludağ'a. Parklarda falan açıyoruz böyle. Herkes toplanıyor. Oyun oynuyoruz, eğlendiriyoruz milleti.
Aldım motoru, görüyordum zaten örneklerini bu şekilde. Yani ama bu şekilde kapsamlı olarak görmedim daha önce hiç. Hani kaplama falan her şey bize ait. Tabii de dikkat çekiyor. Videolar falan paylaşıyorum zaten Instagram'da. Dikkat çekiyor. Soranlar oluyor. Nasıl oldu, nasıl yaptın, ne yükledin. Ayrıca akü var bunda. Araba aküsü. Amfi var. Aynı arabada nasıl bir sistem varsa profesyonel şekilde aynı şekilde yaptık. seksen bini gördü. E, motorun şu an zaten değeri bu model düşük olduğu için, kilometrede olduğu için model düşük yani biraz fiyatı normalde. Şu an sıfırlar zaten elli altmış bin lira motorun. Sıfır motor ama. Bu iki bin yirmi model motor seksen bin lira da güzel bir rakam. O da tesisattan kaynaklı, kaplamadan kaynaklı. Bu kaplama zaten tek tek yapıştırma yani. Komple giydirme değil arabalardaki gibi. Tek tek hepsi yapıştırma bunların. Yani emek verilen bir şey. Emek verdik. Yaptık. Ortaya böyle bir şey çıktı. Güzel de oldu yani.
E, fabrikadan ilk aldığımız günden itibaren havalı süspansiyon işine giriştik. E, ardından yerli arabaya yerli jant yapalım diye abilerimiz sağ olsun sponsor oldular. Jant koyduk. Vakum kapı koyduk. Bunlar gerekiyordu. E, şöyle söyleyeyim, ben herkesleşmeyi sevmediğim için e, aracımı kişiselleştirdim kendi zevklerime göre. Normal haliyle de zaten ilgi odağı olan bir marka model diyelim. Sonuçta yerli bir araba. E, bu olayları yaptıktan sonra daha bir ilgi odağı oldu. Ya anlatılmaz yaşanır diyelim. E, dediğim gibi yerli arabaya e, hemen bir yerli çalışma yapalım dedik. Yine başka bir şehirlere kaptırmayalım dedik. Araba zaten Bursa'da üretiliyor. E, biz de Bursa esnafları olaraktan arabaya yerli bir Bursa işi diyelim, bir işler yaptık yani.
Şu an burada e, derneğimizin her yıl sonu yaptığımız çay toplantısı, dernek üyeleri ile yaptığımız çay toplantısı. Şu an burada derneğimizin üyelerinden elli araç vardı. E, yaklaşık da seksen yüz kişilik bir yıl sonu bir toplantısı yaptık burada. E, her sene bunu yapıyoruz, gençlerle bir arada oluyoruz yani. Tabii ki buradan çevre insanlarımız da geldi, çevredeki halk da geldi, burada gördü. Güzel bir ilgi vardı. Güzel bir kalabalıktı bu akşam. iki bin yirmi üç yılını bitiriyoruz. iki bin yirmi dört yılında neler olacak? Güzel etkinlikler yapmak istiyoruz dernek olarak. Motor sporları anlamında ve, e, şu an Bursa'ya yeni bir kulüp daha kurduk. E, Bursa Motor Sporları Yardımlaşma Derneği'nin yanı olarak Bursa Motor Sporları Spor Kulübü'nü de Bursa'ya kurmuş olduk şu an.
Tüm bunları izledim mahalle. Tüm bunları.